Belçika'daki ABD nükleer silahlarının bulunduğu askeri hava üssünde yeniden drone hareketliliği tespit edildi. Savunma Bakanlığı ve Federal Polis dronları takip için helikopterle müdahale etti. Üs hem ulusal hem de NATO operasyonlarında kritik bir üs olarak öne çıkıyor. Belçika'da ABD nükleer silahlarının da bulunduğu Kleine Brogel askeri hava üssünde yeniden drone hareketliliği yaşandı. Daha önce 3 drone faaliyeti tespit edilen üste bu kez 4 drone gözlemlendi. Yetkililer dronların fark edilmesinin ardından federal polise ait bir helikopterin takibe başladığını, dronların kısa süre sonra Hollanda yönüne doğru gözden kaybolduğunu belirtti. Belçika Savunma Bakanı Theo Francken, 1 Kasım gecesi hem ulusal hem de NATO operasyonlarında kullanılan, aynı zamanda ABD'ye ait nükleer silahların depolandığı askeri hava üssünde 3 drone faaliyeti tespit edildiğini açıklamıştı. Savunma Bakanı, bunlar casusluk amacıyla geliyorlar. F-16'ların nerede olduğunu, mühimmatın nerede olduğunu ve diğer stratejik unsurları görmek istiyorlar ifadelerini kullanmıştı.
And good relationships in the south. So.
Ülkede son haftalarda askeri tesisler üzerindeki drone tespitleri dikkat çekiyor. 25 Ekim'de Kral Albert Askeri Üssü üzerinde en az 4 drone tespit edilmişti. 3 Ekim'de de Elsenborn Askeri Eğitim Kampı üzerinde drone hareketliliği görülmüş, Savunma Bakanlığı olayı incelemeye başlamıştı. Belçika Savunma Bakanı bu olayın ardından 2026'da yapılması planlanan bazı savunma hamlelerini öne çekeceklerini açıklamıştı.